Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf matematik derslerimize hoş geldiniz. Bugün 3 Eylül'de yapılacak olan bursluluk sınavı ile ilgili bir hazırlık yapacağız. Bursluluk sınavı sadece arkadaşlar ilk dönem konularından hazırlanan bir sınav olacak. Toplamda 25 tane matematik sorusu olacak. Burada da ilk dönem konularına şöyle bir bakarsak arkadaşlar beraber tam sayılarla işlemlerden sorular, rasyonel sayılardan, cebirsel ifadelerden, eşitlik ve denklemden arkadaşlar karşılarınıza sorular gelecektir. Biz de bugün 2022'de yapılan sınavın bu konularla ilgili olanlarını arkadaşlar çözeceğiz. Hem bir soruları görmüş olursunuz hem de sorular üzerinden şöyle bir ufak bir konu tekrar yapmış oluruz diyelim. Ve ilk sorumuzda dersimize başlayalım. Şimdi tam sayılarla yapılan bir toplama işleminin sayı doğrusu üzerinde modellenmesi aşağıda verilmiştir. Buna göre modellenen bu toplama işlemi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi burada ilk hareket şuydu. Nereden başlıyor çocuklar? Sıfırdan. Sıfırdan ilk önce nereye gitmiştir? Artı 3'e. O zaman benim ilk terimimin ne olması lazım? Artı 3. Şimdi şıklara bakarsan Adana gitti, Bursa gitti. İlk terim artı 3. Artı 3'ten eksi 4'e geri doğru gelmiş. O zaman kaç birim geri doğru gelmiş arkadaşlar? 7 birim geriye gelmiş. Eksi 7, eksi 4'ten de eksi 5'e tekrar geri geliyor. Kaç birim geri geliyor peki arkadaşlar? 1 birim geri geliyor. Bunun sonucunda da sıfırdan nereye gelmiş oluyor? Eksi 5'e. O zaman işlemin cevabı da eksi 5 çıkacak. Zaten A ile B'yi eledikten sonra sonuca baksaydınız C şıkkını da eleyecektiniz. Cevaba da ne kalacaktı çocuklar? D seçeneği kalacaktı. Bu bizim birinci sorumuzdu. Geçtik. Soru 2'ye bakalım. Verilen eşitliklerde üçgen ve kare birer tam sayıdır. Buna göre üçgen eksi kare işleminin sonucu kaçtır diye soruyu sormuş. Şimdi ilk olarak üçgeni bulalım. Artı 6 ile eksi 6'yı toplarsam ne gelecektir? 0. Artı 3 ile kaçı toplarsanız 0 olur çocuklar? Toplamaya göre tersi olan eksi 3'ü. O zaman üçgenin değerini biz ne bulduk? Eksi 3. Şuradaki işlemi yaptıracak bana. Eksi 3'ü yazdım. Aradaki işaretim ne? Eksi. Parantez açalım. Şimdi kareyi bulalım. Artı 5 artı eksi 6 artı kare eşittir. Artı 4 artı eksi 6 eksi eksi 5 var. Şimdi şuraya dikkat ederseniz bakın iki tane eksi yan yana. O zaman bunları ne yapıyorduk arkadaşlar? Biz artıya çeviriyorduk. Şimdi eşitliğin sol tarafında artı 5 var. Sağ tarafında artı 5 var. Sol tarafta eksi 6, sağ tarafta eksi 6, bunlar birbirini götürüyor. O zaman karenin değerini direkt ben ne bulmuş oluyorum? Artı 4 bulmuş oluyorum. O zaman şuradaki işlemde yerine yazacağım. Eksi 3 eksi karenin yerine ne yazıyorum? Artı 4. Şimdi işlemin sonucu benim de cevabım olacak. O zaman İlk terimi aynen yazdık. Eksi 3. Çıkartma yapılırken çıkartma işlemi toplamaya çevrilir. Artı 4'ün yerine de toplama işlemine göre ters olan eksi 4 yazılır. İkisinin de işareti negatifse 3 ile 4'ü toplarım 7. O zaman öndeki işarette eksi gelir. Yani sorunun cevabı da çocuklar A seçeneği olur. Geçtik bir sonraki sorumuz 3. sorumuza. Bakalım. Verilen eşitliklerde kare ve yıldız birer tam sayıdır. Buna göre kare artı yıldız işleminin sonucu kaçtır? Şimdi şurada bir çarpma var. Burada bir çarpma işlemi var. Bunların sonucunun kaç çıkması lazım arkadaşlar? Eksi 64. O zaman artı 4 ile artı 1'i çarparsanız ne gelecektir? Artı 4. Artı 4 ile kareyi çarpıp ne bulacaksınız? Eksi 64. O zaman bir kere artıyla eksi olursa buradaki sayının işareti artı ile eksinin çarpımı ne olacaktır? Eksi. O zaman 64'ü 4'e bölersen kaç gelecektir? 16. O zaman karemizin değerini biz kaç bulmuş olduk? Eksi 16 bu cepte. Aradaki işaretimiz neydi? Artı. Şimdi geldim yıldıza. Eksi 2 ile artı 4'ü çarparsam eksi 8 çarpı yıldız. Bu da kaç olması gerekiyor? Eksi 64 olması gerekiyor. Şimdi işaretlerden gidersek eksi ile işareti artı olursa eksi ile artının çarpımı eksi olacak. 8 ile kaçı çarparsanız 64 yapar? 8'i. O zaman yıldızın değerinde ne bulduk çocuklar? Artı 8. Şimdi rasyonel değil tam sayılarda toplama işlemi. İşaretler farklıysa büyükten küçüğü çıkartacağım. 16'dan 8 çıkarsa kaç gelecektir? 8. Büyük olanın işareti eksi. O zaman işlemin cevabını eksi 8 olarak bulduk ve dördüncü sorumuza geçtik çocuklar. Bakalım karşılaştırma vermiş. Karşılaştırmalarında yıldız, daire, kare yerine küçüktür, eşittir, büyüktür sembollerinden biri yazılacaktır. Buna göre hangisi doğrudur diye arkadaşlar soruyu soruyor. Şimdi eksi 5'in karesi, taban negatif üstü çiftse sonuç pozitif artı 5'in karesine gelecektir 25. Taban negatif üstü tek sayıysa sonuç eksi 3'ün kübü yani 3 çarpı 3 çarpı 3'ten ne gelecektir? 27. O zaman zaten pozitif bir sayı negatif bir sayıdan her türlü ne olacaktır çocuklar? Büyüktür. O zaman şıklarda büyüktürle başlamayanları yani Adana ve arkadaşlar Bursa'yı gönderdim. Şimdi geldik dairenin sembolüne. Eksi 2'nin kübü arkadaşlar. Taban negatif üstü tekse sonuç eksi. 2'nin kübü yani 2 çarpı 2 çarpı 2'den kaç geldi? 8. Devam. Eksi 3'ün karesi eksi 3 çarpı eksi 3'ten artı 9 geldi. Eksi 8 de artı 9'dan nedir çocuklar? Küçüktür. Yani ikinci verilen işaretin küçüktür olması lazım. C seçeneği gitti. O zaman sorumuzun cevabı da Denizli, yani büyüktür, küçüktür, eşittir arkadaşlar olmak zorunda dedik ve geldik 5 numaralı sorumuza. Bakın.
Şimdi her birinin üzerinde birer tam sayı yazan toplam 8 tane bilyenin bulunduğu iki torba görselde veriliyor. Bu torbalardan birer tane bilye alınmıştır. Alınan bilyelerin üzerinde yazan tam sayıların çarpımı eksi 12'dir. Güzel. Şimdi arkadaşlar bunları belirleyelim. Mesela eksi 4 ile artı 3'ü çarparsanız eksi 4 çarpı artı 3, buradan kaçı bulacaksınız? Eksi 12. Birincisini şuraya yazalım. Eksi 12. İkinci olarak eksi 2 ile artı 6'yı çarparsan eksi 2 çarpı artı 6 yine kaç yapacak? Eksi 12. Artı 2 ile eksi 6'yı çarparsanız artı 2 çarpı eksi 6 yine eksi 12 yaptı. Son olarak da artı 4 kaldı birinci torbadan. İkinci torbadan da eksi 3 kaldı. Bunların çarpımı da yine ne oldu çocuklar? Eksi 12 oldu. Şimdi buna göre alınan bilyelerin üzerinde yazan tam sayıların toplamı en az kaçtır? Toplamları en küçük olanları çocuklar soruyor. O zaman eksi 4 ile artı 3'ü toplarsan eksi 1. Eksi 2 artı 6 toplarsan artı 4. Artı 2 ile eksi 6'dan eksi 4. Artı 4 ile eksi 3'ten artı 1 geldi. Benden toplamın en küçük değerini istediği için o zaman sorunun cevabı Ceyhan. Yani çocuklar bunların arasında en küçük olan eksi 4 senin cevabın olacaktır. Geçtik 6 numaralı sorumuza. Devirli ondalık gösterimlerle ilgili bir soru sormuş. Üçgen ve kare birer pozitif tam sayı olacak. Üçgen ve kare işleminin sonucunun alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyu soruyor. Şimdi bir kere biz 3 tam %45 45 devirli arkadaşlar. İlk önce bunu ne yapacağız? Bir rasyonel sayıya çevireceğiz. Şimdi bunun çevirmesini nasıl yapıyorduk? Sayının tamamı yazılır. 345 eksi devretmeyen kısım. Devretmeyen kısımda ne vardı? 3 bölü diyorum. Virgülden sonra devreden kadar 9. 2 tane devreden var 45'te. 2 tane 9. Devretmeyen kadar 0 atıyordum. Ama devretmeyen olmadığı için paydayı kaç olarak buldum? 99 olarak buldum. Şimdi işlemi yapalım. 345'ten 3 çıkarsa 342 bölü kaç diyeceğim çocuklar? 99. Şimdi bunu sadeleştirebildiğim kadar sadeleştireyim ki orada üçgen artı karenin en küçük değerini bulayım. O zaman 99 9'a bölünür. Buradan kaç gelir çocuklar? 11. 342'de rakamlarının toplamı 9 ve 9'un katı olduğu için 342'yi de ben 9'a bölebilirim. O zaman bölelim. 34'te 9 kaç kere vardı? 5 kere olmaz, 4 kere olmaz, 3 kere 27 çıkarttık. 7, 2 kaldı. 72'de 9 kaç kere var? 8 kere. O zaman 38 bölü 11 bunun en sade hali. Daha fazla sadeleşmeyecektir. O zaman buradaki Üçgenin yerine 38, karenin yerine 11 yazarım. 38 ile de 11'i topladığınız zaman cevaba da çocuklar en küçük değer olarak 49, yani C seçeneği gelmiş olur dedik. Geldik çocuklar 7. sorumuza. 7. sorumuzda da sıralamalardan bahsetmiş, hangisi doğrudur diye soruyor. Şimdi bak, negatifleri kendi aralarında, pozitifleri kendi aralarında bir sıralayacağım. Yani 3 bölü 7 ile 5 bölü 9'u kendi aralarında bir sıralayayım. Şöyle yaparım. 7'nin yarısı nedir? 3,5. Burada ne vermiş? 3. O zaman bu sayı yarımdan küçük. Güzel. 9'un yarısı neydi? 4,5. Burada ne vermiş? 5. O zaman bu yarımdan büyük. O zaman 3 bölü 7 küçük olacak 5 bölü 9'dan. 3 bölü 7 küçüktür 5 bölü 9'dan. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu C ve D seçeneği çocuklar gitti. Şimdi eksi 14 bölü 25 ve eksi 10 bölü 20'yi vermiş bize. Burada da negatifler vardı. Negatiflerde pozitifler gibi düşünüp cevabı ters çevirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela eksi 10 bölü 20 aslında ne demektir bu? Yarım. Yani 20'nin yarısı 10, tam yarım. 25'in yarısı 12,5 gibi bir şey gelecektir. Burada ne var arkadaşlar? 14. O zaman bu yarımın üstünde. Yani yarımdan büyük diyeceğim. İşaretler negatif olduğu için tam tersini alacağım. Yani eksi 14 bölü 25 küçüktür eksi 10 bölü 20'den. O da küçüktür 3 bölü 7'den. O da küçüktür 5 bölü 9'dan. Buradaki ifadede çocuklar doğru olacak. Yani sorumuzun cevabına da A seçeneği gelecek. Yani burada yarıma yakın, bütüne yakın, yarımdan küçük, bütünden küçük, bu özellikleri kullanırsanız çocuklar biraz daha pratik, biraz daha hızlı bir şekilde cevaba gitmiş olursunuz. Geçtik, geldik 8 numaralı sorumuza. Bakın. Şekil 1'deki sayı doğrusunda eksi 1 tam 2 bölü 3 ile 1 bölü 3 rasyonel sayıları arası 6 eş parçaya. Şekil 2'deki sayı doğrusunda 1 bölü 4 ile 2 tam 1 bölü 4 rasyonel sayıları 8 eş parçaya ayrılıyor. K ve L bulundukları noktalara karşılık gelen rasyonel sayıların değerlerini göstermekte. Buna göre K artı L işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bak şimdi. Şöyle gidelim. Bir kere buradaki K. İki sayının buradan 1, 2, 3 birim geldim. Soldan 1, 2, 3 birim geldim. İki sayının tam ortasında. Sen mesela iki sayının tam ortasındaki sayıyı bulurken ne yapıyordun? Atıyorum 4 ile 6'nın arasında ne var? 5 var. Bunu nasıl bulursun? 4 ile 6'yı toplarsın 10. 10'u 2'ye bölersin 5 çıkar. O zaman burada eksi 1 tam 2 bölü 3 ile 1 bölü 3'ü toplayıp 2'ye bölersen oradaki k sayısını bulursun. Şimdi şu tam sayılıyı direkt bir çevirelim. Eksi başta 3 kere 1 3, 2 daha 5 bölü 3 artı 1 bölü 3 bölüsünde ne olacaktı? 2.
Eksi 5 ile artı 1'i topladım. Eksi 4 bölüsünde 3 bölü 2 dedim. Altına gizli 1 koydum. Bölme yaparken olay neydi? Birincisini aynen yaz, ikincisini ters çevir çarp. Buradan da ne gelecektir? Eksi 4 bölü 6. Bu arkadaşlar K sayımızın değeri. Bu cepte. Şimdi L'yi bulurken L'ye bakalım. Tam ortada mı? Yine kaçar geliyor? 1, 2, 3, 4 birim bu taraftan. 1, 2, 3, 4 birim diğer taraftan. O zaman arkadaşlar eşit şekilde yaklaştığı için 1 bölü 4 ile 2 tam 1 bölü 4'ün tam ortasında ne vardı? L. Onu bulurken onu da farklı renkle yapalım. Şöyle renkler birbirine karışmasın. Onu bulurken taktik yine aynı çocuklar. İkisini topla 2'ye böl. 1 bölü 4 yazdım. Artı 4 kere 2 8. 1 daha 9 bölü 4. O da eşittir 10 bölü 4. Bunu neye böleceğim? 2'ye böleceğim. 2'ye bölmek ne demek? 1 bölü 2 ile çarpmak demek. O zaman 10 kere 1'den 10, 4 kere 2'den 8. Bu da benim L sayımın arkadaşlar değeri olacak. Şimdi benden istediği şey neydi? Bu ikisinin toplamı. O zaman eksi 4 bölü 6 ile şuraya yazdım. Neyi toplamam gerekecek? 10 bölü 8'e. Şimdi payları eşitleyeceğim. Bunun altına 4, bunun altına 3. Artı 4 ile eksi 4'ten eksi 16 bölü 24 artı 30 bölü 24 geldi. 30 artı 30 eksi 16 daha 14 bölü 24 oldu. Şıklarda yoksa sadeleştiririm. 2'ye böldüm 7, 2'ye böldüm arkadaşlar 12. Sorunun cevabı da Adana 7 bölü 12 oldu. Yani bu 8 numaralı soru da şu ana kadar çözdüğümüz soruların içinde arkadaşlar en zoruydu diyebiliriz. Hem işlemi uzun hem de biraz böyle düşünmesi problemli diyebiliriz. Geçtik çocuklar. 9 numaralı sorumuz. Bakalım. Yukarıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur? Şimdi eksi 1 bölü 2 çarpı artı 3 demiş. Altında ne vardı? Gizli bir 1 vardı. Eksi 1 ile artı 3'ün çarpımı eksi 3. Artı 2 ile 1'in çarpımı 2. Eksi 3 bölü 2 büyüktür eksi 1 bölü 2'den. Normalde arkadaşlar sayılar pozitif olsaydı doğruydu. Ama negatif olduğu için buradaki eşitsizlik de yön değiştirecek. Yani büyüktür yerine ne olması lazımdı? Küçüktür. Yani Adana gider. Bursa 3 bölü 4'ü 1 bölü 2'ye bölmüş. 3 bölü 4'ten küçük oluyor demiş. O zaman işlemi yapayım.
Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. 6 bölü 4 küçüktür 3 bölü 4'ten, tam tersi olması lazım. Çünkü 6 bölü 4 zaten 1 ile 2 arasında bir sayı. 3 bölü 4 0 ile 1 arasında bir sayı olduğu için o zaman sen Bursa'yı da göndereceksin. Şimdi Denizli. Burada da şunu yapabilirsin bak. Eksi ile eksinin çarpımı nedir? Artı. Pozitif sayılar negatif sayılardan her türlü ne olması lazım? Büyük olması lazım. O zaman Ceyhan da gider. Sorunun cevabına da çocuklar D seçeneği kalır. Onu da kontrol edeyim. Bölme vermiş, 1 bölü 2'yi 1 bölü 2'ye böleceğim. Aynı iki sayıyı bölersen ne çıkar? 1. 1 tam da yarımdan nedir arkadaşlar? Yani 1 bölü 2'den nedir? Büyüktür. O zaman sorunun cevabına da D seçeneği gelir. Geçtik arkadaşlar sıradaki sorumuza, 10 numaralı soru. Rasyonel sayılarla çok adımlı işlemler diyebiliriz. Bakalım cevap ne çıkacak arkadaşlar. Şimdi eksi 1 bölü 3'ün karesi. Taban negatif, üstü çiftse sonuç pozitif. 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3'ten ne gelecektir? 1 bölü 9. Aradaki işaret artı. Devam. Eksi 1 bölü 2'nin kübü. Taban negatif üstü tekse sonuç eksi. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2'den ne geldi? 1 bölü 8 cepte. Bölü. Şimdi burada ilk önce parantezdeki işlemi yapacağım. Sonra da karesini alacağım. Kısa yoldan. 6 kere 1 6, 1 çıkarsa 5, bölüsünden 6. Bir de bunun neyini alacağız çocuklar? Karesini alacağız. Şimdi şu üst taraftaki işlemi hemen bir halledelim. Şöyle tekrardan yazayım, karışmasın çocuklar. Artı 1 bölü 9 artı eksi 1 bölü 8 de paydalarını eşitlemem lazım. 9'un altına 8, 8'in altına 9. 8 kere 1'den 8 bölü 72 artı eksi 9 bölü 72 gelecek. Artı 8 ile eksi 9'u toplarsam eksi 1 bölü 72 oldu. Alt tarafından bölü 5 bölü 6'nın karesi. Yani 5 bölü 6 çarpı 5 bölü 6'dan 25 bölü 36 geldi. Süper. Şimdi bölme işlemini yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Birincisini aynen yazarım. Eksi 1 bölü 72. İkincisini ters çevirip çarparım. 36 bölü 25 geldi. Şimdi çocuklar ikisini çarpacağız. Çarpmadan önce sadeleştiririm. 36'yı 36'ya böldüm 1. 72'yi 36'ya böldüm 2. Eksi 1 ile artı 1'in çarpımı eksi 1. 2 ile 25'in çarpımından da ne gelecektir? 50. Yani sonucun işlemin cevabı da eksi 1 bölü 50 ile B seçeneği oldu.
Geçelim arkadaşlar 11. sorumuza bakalım. Uzun kenarının uzunluğu 16 tam 8 bölü 15 santim olan bir dikdörtgen uzun kenarının uzunluğu eşit olan 4 dikdörtgene görseldeki gibi ayrılarak pembe ya da maviye boyanmıştır. Aynı renkte olan dikdörtgenler eş olup pembe dikdörtgenlerin kısa kenarlarından birinin uzunluğu 4 tam 1 bölü 5 santimetre olarak verilmiş. Zaten burada arkadaşlar gösteriyor. Buna göre maviye boyalı dikdörtgenlerin kısa kenarlarından birinin uzunluğunun santimetre cinsinden değeri hangisidir diye çocuklar sormuş. Şimdi burada yapılacak olan hareket arkadaşlar şu. İlk önce buradaki pembeleri toplayacağım. Tamamından çıkartacağım. Bulacağım sonuç mavilerin toplam uzunluğu olacak. O zaman şuraya yazalım. Direkt çevireyim, öyle yapayım çocuklar. 5 kere 4 20, bir daha 21 bölü 5. Aynısından bir tane daha 21 bölü 5. Toplarsak ne gelecektir? 42 bölü 5. Bu cepte. Şimdi toplam uzunluk neydi? 16 tam 8 bölü 15. Şimdi bunu tekrardan çevirirseniz arkadaşlar kaç gelecektir? 8 tam 2 bölü 5. Şimdi 16 tam 8 bölü 15'ten, yani tamamından pembelerin uzunluğunu 8 tam 2 bölü 5'i çıkartacağım. O zaman paydaların eşitlenmesi lazım. Bunu 1 ile, bunu çocuklar 3 ile eşittir diyelim. 16 tam 8 bölü 15 eksi 8 tam 3 kere 2'den 6 bölü 3 kere 5'ten 15 geldi. Çıkartmayı yapayım. 16 tamdan 8 tam çıktı 8 tam. 8'den 6 çıktı 2. Bölüsünde kaç olacaktır? 15. 8 tam 2 bölü 15. Şimdi devam ettirelim. Benden istediği şey neydi arkadaşlar? Mavilerin bir tanesi. Bu benim bulduğum şey. Bunun iki tanesinin uzunluğu. Yani bir burası bir de burasının uzunluğuydu. O zaman ben bunu bir de 2'ye bölersem neyi bulacağım arkadaşlar? Mavilerden bir tanesinin uzunluğunu bulacağım. Yapalım arkadaşlar onu da. Direkt bu sefer yine çevirme yapayım. 15 ile 8'i çarparsak 120, 2 daha 122 bölü 15. 2 bölü 1 bölüsünde bölme demek ne demekti? Ters çevir çarp. Yani 1 bölü 2 geldi. 122'yi 2'ye bölerseniz 61, bölüsüne kaç gelecektir? 15. 61 bölü 15'te çocuklar ne olacak? 4 tam 1 bölü 15. Bunu nasıl yapıyordunuz? 61'i 15'e bölerek de yapabilirdiniz. 4 tam 1 bölü 15'te D seçeneğinde vardır çocuklar. Onun için cevap da Denizli oldu dedik ve bir sonraki sorumuza, yani 12. soruya geldik arkadaşlar. Bakalım. Özdeş çubuklar kullanılarak oluşturulan aşağıdaki şekil örüntüsünün ilk 3 adımı sırasıyla 6, 11, 16 tane çubuktan kullanılmıştır. 6, 11, 16.
Buna göre bu şekil örüntüsünün n'inci adımında kullanılan çubuk sayısının cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Yani benden örüntünün kuralını istiyor. Şöyle yapıyordum. Kaçar kaçar artıyor arkadaşlar? Beşer beşer. O zaman 5n. N yerine 1 yazdığın zaman birinci adımdaki değer ne çıkması lazım? 6. O zaman 5 kere 1'den 5. 6'ya tamamlamak için ne eklersiniz? Artı 1. O zaman örüntünün kuralı da 5n artı 1, yani çocuklar A seçeneği olur. Geçtik. Sıradaki sorumuz 13. soru. Bir kırtasiyeci tanesini 3x artı 2 liradan aldığı defterlerin tanesini 4x artı 1 liraya satarak kar elde etmiştir. Yani demek ki 4x artı 1 3x artı 2'den büyük ki arkadaşlar orada bir kar var. Tamam. Buna göre kırtasiyecinin bu defterlerin bir tanesinden elde ettiği karı lira cinsinden gösteren cebirsel ifade hangisi? O zaman burada 4x artı 1'den neyi çıkartmam lazım? 3x artı 2. Buradaki eksiyi içeri dağıtacağım. Birinciyi aynen yazayım. 4x artı 1. Eksi ile 3x'in çarpımından eksi 3x. Eksi ile artı 2'den eksi 2 geldi. Şimdi cebirsellerle cebirseller, sayılarla sayıları halledeceğim. Artı 4x eksi 3x daha 1x. Artı 1 eksi 2 daha eksi 1. İşlemin cevabına da ne gelecek çocuklar? X eksi 1, yani A seçeneği olacak. Sıradaki sorumuz yine cebirsel değil. Burada eşitlik olduğu için ne var arkadaşlar? Denklem var. Denklemini sağlayan x'in değeri. Şimdi şu sol taraftaki denklemi arkadaşlar önce bir içeri dağıta dağıta halledelim. 3 ile x'i çarptım. 3x artı artı 3 kere 1'den 3. Eksi 2 ile 2x'ten eksi 4x. Eksi 2 ile eksi 3'ten artı 6 eşittir 2x artı 3'e. Şimdi yapacağımız hareket sol tarafı düzenlememiz lazım. Artı 3x eksi 4x daha eksi 1x. Artı 3 artı 6 daha artı 9. 2x artı 3'e eşit. Buradan sonraki olayım neydi benim? X'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa. O zaman büyük olan x yerinde 2x. Eksi 1x karşı tarafa artı 1x diye geçti. Eşittir. 9 burada. Artı 3 karşıya eksi 3 diye geçer. 9'dan 3 çıkarsa 6 eşittir. 2x 1x daha 3x. 3 ile kaçı çarparsan 6 olacaktır? 2'yi. O zaman x'in değerini de çocuklar biz 2 olarak bulmuş olduk. Ve bir sonraki sorumuza 15 numaralı soruya geldik. Bakalım. Taban yüzeyleri dikdörtgen şeklinde olan görseldeki rafın kitap konulan kısmının genişliği 55 santim, yüksekliği ise rafa yerleştirilecek kitapların yüksekliğine eşittir. Tamam.
Bu rafın içine kalınlığı x santim olan özdeş 18 tane kitap görseldeki gibi aralarında boşluk kalmayacak biçimde yerleştirildiğinde rafta 1 santim boşluk kalıyor. Buna göre bu kitaplardan birinin kalınlığını bulmak için kurulacak denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar hareket şu. Bir tanesinin uzunluğu x'ti, genişliği. Kaç tane kitap vardı burada arkadaşlar? 18 tane. O zaman 18 tane x. Arada 1 santim boşluk var, artı 1 ve bunun uzunluğunu toplamda bana kaç vermişti? 55 vermişti. Şuradaki ifadeler birbirine eşit olması lazım. Dikkat ederseniz denklemi arkadaşlar cevabını sormuyor. Direkt denklemi sordu. Onun için de sorunun cevabı D seçeneği arkadaşlar oldu. Geçtik bugünün son sorusuna bakalım. Dikdörtgen biçimdeki bir şeridin uzun kenarının uzunluğu 1.28 metre. Şimdi direkt şunu arkadaşlar santimetreye çevireceğim. 1 metre 100 santimde 1.28 metrede 128 santim olur cepte. Bu şeride Perihan ismindeki harflerin her biri bir kenarın uzunluğu 8 santim olan karelerin içine görseldeki gibi yazıldı. Tamam. Bu şeritte her bir harfin yazıldığı kareler arasında maviye boyalı dikdörtgenler ise birbirine eş. Buna göre P ve I kareleri arasındaki uzaklık en az kaç santimetredir diye çocuklar soruyu sordu. Şimdi bak, P ile i'nin arasındaki en kısa mesafe. Yani şurası mı oldu çocuklar? Bak buraya kadar gidiyorsunuz en kısayı söylediği için. O zaman orada ne var? 1, 2, 3 mavi, 2 tane de ne var çocuklar? Beyaz. O zaman benim şu verilmeyen mavilerin uzunluğunu bulmam lazım. Şimdi şöyle yaparım. Beyazların uzunluğu bir tanesi 8'de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. O zaman 7 çarpı 8'den 56. Tamamı kaçtı? 128. 56'yı çıkartalım. 8'den 6 çıktı 2, 12'den 5 çıktı 7. Yani mavilerin toplam uzunluğuna 72 santim kaldı. Şimdi yapacağım hareket, maviler 1, 2, 3, 4, 5, 6 taneydi. 72'yi 6'ya bölersem 12 gelecek. Bu da bir tane mavinin uzunluğu olacak. Şimdi P ile I arasındaki en kısa mesafede 3 tane ne vardı çocuklar? Mavi. Bir tanesi 12. 12 ile 3'ü çarparsam 36. Beyazlardan 2 tane var. Bir tanesi 8'di. O zaman 2 kere 8'den 16. Bunları da toplarsam 6 6 daha 12 elde var 1. 3 1 daha 4 1 de elde 5. Sorunun cevabı 52, yani B seçeneği olacaktır.
Arkadaşlar bugünlük dersimizi de tamamlamış olduk bu soruyla beraber. Sınavınız 3 Eylül'de pazar günü sabah yapılacak. Çok fazla strese kapılmayın çocuklar. Gördüğünüz gibi çok fazla böyle zor sorulardan oluşan bir sınav değil. Hepinize kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.